Herkese merhaba. Bugün Osaka'da nereye geldik? Mega Don Quijote. Bayağı da büyük. İçinde her şey var. Hani tişörtten ayakkabıya, yiyeceklerden içeceklere, ondan sonra hediyelik eşyalardan ne bileyim şemsiyesi, ışığı, lambası, ıvırı zıvırı her şeyi burada var.
Güzel bir mağaza, her şey var. Şimdi ben aradığımız her şey var değil mi? İnsanın ihtiyacı olabilecek her şey.
Ya çoğu şey var.
Aynen. İç çamaşırı.
Evet, çoğu şey var.
Şu anda Japonya'da en çok kullanılan ürün bence bu. Biz bunu iki bin beş yüz yene almıştık Tokyo'da. Burada fiyatları şu şekilde ama bizimkisi daha iyi üflüyor. Burada da yazıyor kaç yen oldu. Yasin gözlük deniyor. Tak bakayım bir kral. Of.
Nasılım babuş?
Ama onu bir çek, önden çek.
Şöyle.
Ben şunu şunu. <laughs>
Nereye koyacağım amına koyayım?
Ha. Ha, öyle kalsın.
İyi mi çok mu faça?
Gözlükler kaç yen kanka?
bin iki yüz doksan lira.
bin iki yüz doksan yen. Gözlük alınabilir. Bir tane gözlük alacağız. Telefon kılıfları var. Japonya'da kullanılan, en çok kullanılan ikinci ürünlerden bir tanesi büyük ihtimal bu.
At dolaba, soğut, tak enseye kardeşim.
Aynen bu.
Sonra serinsin.
Tokyo'da da aynı fiyattı. Burada da aynı fiyat. Burası Osaka'nın en büyük Don Quixote'uymuş. Burayı gezmeye devam. Tişörtler falan var bu şekilde. Bunlar forma gibi ya. Tak bakalım kral.
Oğlum aynısı lan. Oğlum bizim Universal Studio'da dört buçuk bin liraydı.
Öf. Universal Studio dört buçuk bin T L'ydi. Yen mi T L mi?
Ha?
Yen mi T L mi? Yen.
Burada iki bin lira.
Ama onun şeyi vardı, böyle şekilleri falan vardı kanka.
Böyle sadesi vardı. Bir de diğeri farklı şaplıydı.
Ya burada şöyle bir şey var. Bir yerde gördüğünüz şeyi hemen orada almayın. Başka yerlere de gidin muhakkak. Şimdi şemsiyelere bakıyoruz. Burada şemsiyeler bir tık bizim oraya göre farklı. Şu şekilde şemsiyeler var. bin beş yüz yen. Pardon, bin altı yüz yen. Bir de şöyle bir şey var. Ee, U V ışınlarına dayanıklı var. Bir de küçük şemsiye var. Gelse şunu bir açsana. Bu da en küçük şemsiye. Tam çantalara uygun bir şemsiye. Tut bakayım kafanın üstünde.
Bu şekilde. Şöyle. Güzel ya, şemsiyeler, bir tane şemsiye gider buradan. Bir tane şemsiye alacağız hemen. Ben şunu almak istiyorum. Don Quixote'dan. Kenan. <laughs> Bin yine boxer'lar var. Bakayım. Bu bize gelmez. Japonların şu şekilde geleneksel kıyafetleri de var burada.
Dışarıda.
Fotoğrafı da şu şekilde. Bence gayet güzel duruyor.
Kimler giyeceğim? İlk gün olsaydı alırdık giyerdik burada da.
iki bin dokuz yüz doksan dokuz yen.
İlk gün olsa alır giyerdik burada da.
Burada şöyle kıyafetler de var. Uğrarsanız bakın isterseniz.
İstanbul'da giyeceğim mi?
Biz buraya kıyafet almaya gelmedik ama. Başka şeylere bakacağız. Çorap falan da var. Her şey var burada ya. Çoraplar kaç paraymış? bin iki yüz doksan dokuz yen çoraplar. Büyük ihtimal kaçtı bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, onlu çorap. bin iki yüz doksan dokuz yen. Tişörtler şu şekilde. Burada varmış bin sekiz yüz yen.
Ha. Çadır var lan.
altı tane var burada. Bunlar Nike çorapmış.
dokuz bin yen.
Ya buradaki Don Quixote'lar şöyle. Bizim oradaki bir milyoncular gibi düşünün ya. Hani bin bir çeşitler falan oluyor ya. O şekilde her şey var. Başka neler varmış bir gezelim. O bavul falan da var. Uygun fiyata bir sürü eşya var burada. Geldiğiniz zaman muhakkak uğrayın buraya. Güzel yer çünkü. Ve bayağı büyük bavullar da var. Şu şekilde. Fiyatları da neredeyse otuz iki bin yen. Bayağı güzel ya.
Kanka bu çok iyi lan.
Evet, hı hı, anlıyorum, evet, evet.
Hak veriyor.
Tabii aşkım, evet.
Kanka şunlar...
Türkiye'de biz.
Şu baksana şu muhabbet çok iyi.
<laughs> Kanka bu çoğu bavulda var biliyorsun değil mi?
Bende yok.
Benim bavulların ikisinde de var o.
Benimkinde yok olmadığı için.
Bir de bu delik ha, bak burası hava alıyor.
Alma için. Nere oluyor?
Şaka yaptım.
Ha. Ne kadar acaba?
<laughs> Yazıyor üstünde fiyatı kanka. Şurada bir yerde dur bakalım bir. Şu herhalde lan. Şu bak on sekiz bin altı yüz doksan dokuz yen.
on sekiz bin yen.
Aa, bunlardan alacağım. Şunlardan alacağım.
Alsam mı be oğlum? Güzel mi sence?
Bunlar kaç yen acaba, hemen bakalım.
Onun güzel güzel.
Fiyatlar neden yazmıyor bunların yukarıda?
Pahalı.
Aa, bin dört yüz yen, bin üç yüz yenmiş.
Öyle mi?
Bunlar bin üç yüz yen.
Öyle bir şey.
Geri kalan da tahminimce değişiyor fiyatları.
Erkekler de yapacağım.
Ha bak bunlar da burada yazıyormuş fiyatları, magnetleri.
Şu şekilde bir magnet İstanbul'a gider. Ya hediyelik eşya alacaksanız burada hediyelik eşya var.
Şuyu bunun içine koysam.
Diğer yerlerde böyle fazla fazla almanıza gerek yok.
Bunun içine koysam kanka.
En azından buradaki fiyatları bilin.
Şöyle bir yer kaplar gibi.
Ne kadar ya?
Gidip gittiğiniz yerdeki
Buraya buraya sığar mı?
Ya yan sığmaz büyük ihtimal.
fiyatlarla karşılaştırırsınız.
Ekstra şu kadar ya.
Anca şunu sığar.
Burada farklı farklı bavullar da var. Baksana şuna.
Tank gibi lan bunu.
Kasa lan bildiğin bizim dükkandaki kasalarda birebir anasını satayım.
Al bunu kırılmaz amına koyayım.
Fiyatı nerede yazıyor bunun?
Kanka burada.
Ha, fiyatı bu.
Tax free'de seksen sekize düşüyor.
Aynen. Şurada şu şekilde bavullar da var. Ama Japonya'da en çok kullanılan bavul da bu. Taş gibi anasını satayım, şuraya bak. Yani atsana kırılmaz, kırmaya çalışsan kırıl... Bu nasıl bir bavul lan böyle? Şuraya bak.
Benim anca bunu almam lazım kanka.
Boyu boyuna, huyu huyuna.
Aynen. Buna ben bile girerim ama.
Şu sırt çantaları var. on bin yene geliyor. Tekstil hali. Çantaları da bayağı güzel, geniş böyle renkli renkli.
Lan Kenan. Kanki senin bavul kaç kilo? Sen tek bavuldasın. Tamam benim küçük sana vereyim.
Şu şekilde yastıklar da var.
Öyle yapalım. Senin eşyalarda bu alacağım bavulu yükleriz en kötü büyüye.
Bunlar kaç yen? Bunların fiyatları şu. üç bin yen, bin T L'ye falan geliyor.
Öyle yapalım değil mi? Okeysin.
Ki bakayım o yastıkları da güzelmiş ha.
Verirsin bana. Oy.
Burada cüzdanlar da var uygun fiyata. Fiyatları burada yazıyor. Bir şeyleri de güzel ha. Bayağı iyi lan. Çok küçük. Japonların yöresel terlikleri bin yen. Şöyle tahta. Ve oldukça yumuşak. Burada herkes, çoğu insan e, kıyafetlerinin altına bundan giyiyor. O yöresel kıyafetlerinin altına. Yine aynı şekilde burada tişörtler var. Ama kumaşları iyi değil gibi burada. Ha, bazıları çok güzel mesela, bazıları da normal. Ben bundan alacağım. Orada bir tane şemsiye beğenmiştim. O şemsiye yerine bunu alacağım.
Bayağı iyi bu.
O yüzden ilk gördüğümüz anda almıyoruz. Geziyoruz sonra alıyoruz. Çünkü bir sürü farklı farklı ürün var burada. Ve buradaki fiyatı da üç bin yen. Çok iyi lan şemsiye.
Bayağı iyi ya. Açılmış hali var mı? Açılmış hali de var lan.
Açılmış halde mi var? Aç bakalım bir kanka.
Bas bakalım nasıl açılıyorsa.
Bunlar hep bir kere galiba ya.
Evet. Bayağı da uzuyor lan. Bir tık daha ettir. O kırık gibi herhalde kanka.
Ha bu bozulmuş.
Bu bozulmuş.
Şöyle. Şöyle yanlarında.
Tutsana üstünde. Şöyle tutsana. Şu şekilde.
Kablosu çok iyi ya.
Bence gayet güzel. Bundan bir tane alınabilir. Şu kıyafetlerin kumaşları çok iyi ya. Böyle hiç hani terletmeyecek şekilde. Aa, ayakkabılar var.
Para para.
Ayakkabı fiyatlarına bakalım.
Ya
Şu ayakkabıların fiyatları ne yazıyor ya?
Ne yapalım ya?
Şaka yapıyorsunuz. Bunlar şey herhalde imitasyon ama ya. Gerçek değil büyük ihtimal.
Tamam. Çalınmaz gibi ya.
Bunun fiyatı niye yazmıyor arkadaş burada? Ayakkabı bölümü de var burada da. Buradaki ayakkabılar büyük ihtimal... Bunlar imitasyon herhalde ya. İmitasyon çünkü aynen fiyatları bayağı düşük yazıyor.
Çünkü çok uygun.
Mesela şunun fiyatı kaçmış? Kaç? altı bin yen.
Ha. Burada yazıyor.
Ya bu altı bin yen yazıyor altında. Ha burada yazıyormuş aynen altı bin yen. Ha, imitasyon ayakkabılar bunlar ama güzel duruyor. Adamların imitasyonu bile sağlam büyük ihtimal. Burası yemek yeri herhalde. Biz asıl yerimize geldik.
Aynen.
Şu an içecek ve yemek bölümüne geldik. Ee, buralardan bir şeyler alacağız. İstanbul'a götüreceğiz. Tahminimce şu şekilde içi yumuşak bayağı jelibon var. iki yüz kırk yen. Şu şekilde de iki yüz otuz yene meybuz var. Büyük ihtimal aynen meybuzdan bu. Bunu buzluğa açacaksın işte yalayacaksın. Şu ortada ikiye kıracaksın. İşte yemek yerine gezmeye devam edelim. Burada içecekler var. Aa Oreo. Aa bizim ülkede var bunlar. Bizim ülkede olmayan şeyler arıyoruz biz şu anda. Şöyle bu ne lan? İçinde sert paket var ha. Acaba şey süt mü yapıyoruz?
Sütle mi karıştırıyor?
Altta da vanilyası mı var? Bu ne? Aynen vanilyaya benziyor. İçinde sert bir şey var ama bunun.
Şu şekilde de bir tane noodle alacağız. Şunlar küçük boy. Şöyle göstereyim. Bu da büyük boy. Büyük boy aldık biz kendimize. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz yen. Bu şekilde elde yiyebileceğiniz küçük paketler var.
Bu şekilde dörtlü paketler var.
Bu ne? Evet, şu aynen dörtlü paket. Şöyle. Japonya'da mesela bir noodle gider ülkeye. Şu şekilde de var böyle. Fiyatları da yüz on dokuz yen yazıyor. iki yüz doksan dokuz yen büyük. Orada gördüğümüzün aynısını paket olarak. Şu an farklı farklı şeyler arıyoruz. Şimdi burada makarna sosları var. Bunlardan da götüreceğiz. Fiyatı da yazıyor iki yüz yen. Baharat gibi değil, direkt sos. Cıvık, büyük ihtimal direkt aldığınız gibi yapıyorsunuz.
Kaynatıyorum. Makarna ayırıyorsun.
Kaynatıyor, makarnayı üstüne döküyorsun herhalde.
Güzel. Üstüne döküyorsun direkt.
Aynen. Bunlardan da birkaç tane alacağız biz. Fiyatları da bu şekilde, siz de görün. Ve farklı farklı makarnalar da var aslında. Makarna, makarna da götürmeyiz ama ülkeye ya.
Ya.
Şöyle farklı bir şey varsa götürülür aslında. Bir bakalım. Soslardan alacağız.
Evet.
Sonra diğer reyona geçeceğiz. Sushi yapmak için de malzemeler var burada. Mesela bu yosun sushi şeyin dışındaki e, şeyleri de bu şekilde. Bu büyük ihtimal diğerlerinden farklı. Fiyat ondan böyle. Diğerlerinin fiyatları da bu şekilde. Zaten burası bitmiş, hep bitirmişler burayı. Sushi yapmak isteyenlere durulur. Bu ne lan? Kanka bu balık mı? Balık değil mi bu?
Evet, balık. Kurutulmuş balık büyük ihtimal.
Balığı kurutmuşlar, böyle paketlemişler. Sushi'nin içine koyarlar. Bu şekilde de var burada. Kurutulmuş şeyler var hep burada ya. Sushi'lik malzeme. Burada termoslar da var. Fiyatları şu şekilde.
Bayağı daha pahalı.
Bu büyük ihtimal yarım litre falan herhalde ya. Yok şu. sıfır nokta üç yüz altmış litreymiş. Termosların fiyatlarını da şöyle göstereyim. Burada Stanley var. üç bin yüz yirmi yen. Bayağı sağlam duruyor yani. Fiyatları da beş bin yen. altı bin üç yüz seksen, beş bin beş yüz seksen. Değişiyor böyle. Burada su şişeleri var. Şu şekilde yapmışlar. Çok iyi duruyor ya. Bir de büyükleri de var böyle. Ya bizim tabirimizle sürahi. Fiyatları Ama bunlar plastik, cam değil. Ondan dolayı bu kadar ucuzlar. Oha, çok tatlı. Ay.
Milletin amına koyayım şey yaptı.
Normalde bu şekilde bir şey arıyorduk burada. Kampa sürekli gittiğimiz için ama şeyden korkuyoruz. Buraya takılan gazı bulamazsak Türkiye'de, ondan dolayı korkuyoruz. Gerçi boyutları aynı olabilir ya. Bundan bir tane alabiliriz aslında. Fiyatı da çok iyi lan. Bildiğin ocak ha.
Evet.
Ha üç bin T L'ye, şey, üç bin yene geliyor. T L bazına vurduğun zaman da üç yüz, altı yüz, dokuz yüz. dokuz yüz T L'ye geliyor. Burada iyi şeyler var ha. Şurada herhalde mangal yapmak için bir şey.
Evet o mangal bakıyor.
Aynı şekilde burada da yeri var. Bu bayağı ağırmış lan. Abi her şey var burada ya. Çok güzel bir yer burası. Dur şu teflon tavaları da çekelim. İsteyenler gör, belki merak edenler olur.
Niye?
yirmi dört bin yen yazmıyor mu?
Kişiyle.
Ha, tek sırayla on dokuz bin yen. Araba için buzdolabı. Şöyle düğmeleri falan da var. İçi de bayağı geniş. Şöyle güzelce de dizelim de. Şöyle. Büyüklüğü de iyi ya. Şöyle bakayım. Bir, bir karıştan biraz daha büyük. Burada da küçük bir elektrik süpürgesi varmış dört bin yen. Pervane var. Japonya'nın vazgeçilmezi beş bin yen.
Oo, bu da iyiymiş lan. Hı? Ya herkesin elinde şunlardan
Japonya'ya geldiğinizde mutlaka almanız gereken ürünlerden bir tanesi. Fiyatlarını tekrardan gösterelim fiyatlarını.
gördüm ben.
Bu mesela en pahalısı herhalde. Kanka şu ana kadar ben pervaneler arasında gördüğüm en pahalısı bu. Ve şöyle bir şey var, bunlar on beş saate kadar gidebiliyormuş. Katlasana onu. Şöyle katlanıyor herhalde bunlar.
Açılmış amına.
Ha şurada bak katlanma yeri de var ya, bu büyük ihtimal şimdi pak şey olduğundan dolayı katlanmıyor herhalde.
Yok abi.
Ha şu arkaya doğru katlanıyormuş, evet.
Bunu böyle kullanıyorlar.
Bunları böyle boyunlarına takıyorlar. Şöyle Yasin taktığı gibi. Şöyle de açıyorlar. Şöyle basılı tutuyorsunuz. Ve kademeleri var bunun şöyle artıyor. Yasin bunu böyle buraya sıkıştırıyor şöyle. Geziyor böyle. <laughs> Abi de böyle boyuna takılanları var bunların. Sıcağı önlem almak için. Fiyatı da üç bin yen. Yarın bir gün bir on sene sonra ülkemizde ormanlar yanmaya devam ederse, bizim de hava alacak yerimiz kalmazsa, nemden dolayı pişerse bizim de ihtiyacımız olacak ne yazık ki.
Bunlar direkt yemek oynuyor.
Aynen. Yemek makinesi de fiyatları da iyi. otuz yedi bin. Türkiye'de kaç paradır acaba? Hiçbir bilgim yok benim. Şöyle bunu, bak mesela bu bayağı büyük lan diğerlerine göre.
Evet.
Ama fiyatı niye bu kadar düşük? Markası kötü herhalde. Haznesine bakalım. Bayağı da alıyor kanka.
Tabii abi.
Aa, kapanışı gördün mü? Çok yumuşak kapanıyor bak. Tık.
He.
Burada el fenerleri var. Hacı şundan bir tane alsak mı lan? iki bin iki yüzlükmüş bak. Şey kamp, kampa gittiğimiz zaman kullanırız.
Olabilir.
Şu küçüklerin fiyatları dokuz yüz seksen yen. Şunlar. Bunlara dört bin yen. Bayağı da büyük bir şey ya, baksana. Şu şekilde led lambası. Hem altı yanıyor hem üstü yanıyor ha.
Ne?
Hem altı yanıyor hem üstü yanıyor bak. Şurada altı yanıyor. Şurada üstü yanıyor. Pardon, tam tersi.
Ne
Buna bir daha bakalım. Kanka yanıyor işte. Al. Üstü yanıyor.
Ya altı.
Altı da yanıyor.
Altı.
Bir de altında şey mi var ya? Bluetooth'lu ses sistem falan mı var amına koyayım?
Şey var altı.
Altı radyo galiba.
Radyo mu? Böyle değişik bir şey, buna bir bakalım ya. En son bakalım. Bu neymiş? Yanmıyor. Pili yok. Şu şekilde de şurada fotoğrafta var mesela. Güzel aydınlatıyor be. Küçük küçük ama Japonlar hakkını veriyor her şeyin ya. Bu ne? Kenan bu ne? Ha siktir be. Baksana. Şeyde bura para kupon alıyorsun ha. Bak mesela TikTok için kupon alıyorsun. iki bin beş yüz yen karşına TikTok parası alıyorsun. Görüyor musun?
Fortnite parası.
Evet.
PlayStation.
Lan küçükken bunlardan İstanbul'da ne toplardık ha? Steam, Steam için falan böyle. Oyunlar için kod toplardık.
Sizin de vardı.
Vardır.
Ama işte.
Aa, Steam kodu da var burada. Bunu kazıman gerekiyor diye biliyorum. Hala aynı mı acaba? Kazıdık, aynen. Şurada kazıdıktan sonra çıkıyor şurayı. Burada yine aynı şekilde lambalarımız var. Burada Japonlar hala bunları kullanıyor biliyor musunuz? Çoğu yerde bunları kullanıyorlar. Yani fotoğraf çekip paylaşıyorlar. Anam anam bu ne böyle?
Hasan. Dört doksan gördün mü?
Kaç yen? Bizim orada iki bin üç bin T L ben bulmuştum.
Bunlar pahalı.
Bunlar pahalı. Bunlar bir de kanka büyük ihtimal daha kaliteli.
Bunlar hoparlör kendinden var büyük ihtimal.
Kampa gittiğimiz zaman şu şekilde bir şey arıyorduk biz. Diyorduk hani şey yaparız, e, film izleriz kampa gittiğimiz zaman.
Yani Türkiye'de üç bine falan ben bulmuştum ses sistemine bağlanan. Burada otuz dokuz bin yen. Yaklaşık nereden baksanız on bin T L falan ediyor, hatta daha fazla ediyor. Yanlış bakmıyorsak eğer. Ama bu adamların yaptığı her şey de sağlam oluyor. Böyle de bir güzelliği var. Powerbank var galiba. Bu powerbank mi? Ya da Wi-Fi mi?
Yok, hard.
Hard disk.
Aynen.
Burada hard disklerin çok pahalı olduğu söyleniyor.
Bunlar Wi-Fi.
Aynen Wi-Fi diye yazıyor. on bir bin yen. on iki bin yen de mesela.
Hard disk.
Bu hard disk mi?
Evet. Diyebiliyorum. Bakayım. Yok, bu da bu da Wi-Fi.
Bu başka, bu başka bir şey kanka.
Bu da hep modem büyük ihtimal.
Evet. Büyük ihtimal modem bunlar.
Modemler.
Cahilin gözü kör olsun, bilmiyoruz.
Bu da büyük ihtimal dönüştürücü.
U S B yazıyor.
Evet.
Evet, bu da dönüştürücü. Burada ne var? Kartuş değil mi lan? Color diyor, kartuş rengi.
Bunlar farklı.
Kaç paraymış mesela kartuş? üç bin dokuz yüz yen diyor. Burada bak bunlar şey Yasin.
Onlar da şey işte.
Şey flash bellek.
Evet, flash bellek.
Burada da mesela ürün aldığınız zaman direkt böyle size kartını veriyorlar. Kartını götürüyorsunuz kasaya, o şekilde alabiliyorsunuz. Mesela bunların içi boş. Çoğunun içi boş yani. Mouse'lar var. Şöyle mouse fiyatlarını gösterelim. Aa bu ne? Aa tuş. Klavye tuşu. Böyle tane tane satılıyormuş. beş yüz yani. PlayStation kolları var. Bu PlayStation beş kolu diyor. yedi bin iki yüz yen. Kanka yedi bin iki yüz yen PlayStation kolu.
Kaç bu?
yedi bin iki yüz yen.
He, PlayStation beş.
Ama bu şey ya, bizim aldığımız kaliteliydi. Bu ne, nasıl bir şey acaba? Biz şeyden almıştık ya, Akihabara'dan. Bizim aldığımız kaliteliydi. Bu biraz daha ucuz herhalde.
Bu orijinal değil de.
Değil mi?
Yani tuşlar falan da farklı olabilir ama bu da orijinal değil.
Biz kalitelisini aldık büyük ihtimal. Ondan dolayı bunun fiyatı biraz daha uygun. Burada böyle küçük stickerlar var. Şey böyle iplikle örmüşler. Bunları alıyorsunuz, kıyafetlerinize tık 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 nakışlıyorsunuz. Böyle değişik değişik şeyler de var. Burada saç kurutma makineleri var. yirmi yedi bin yen. on sekiz bin yeni de var.
Bu herhalde en çok kullanılan saç düzleştirici şu. on altı bin iki yüz yen. Biz Akihabara'dan almıştık tıraş makinesini. Tıraş makineleri de burada o iyiymiş, iyi paraymış biraz. Bunlar büyük ihtimal iyi, iyi olanlar ama. Bu şekilde kısaca göstereyim hemen. Şöyle. Şunlar da akıllı şarj cihazları şu şekilde.
Çok mantıklı yapmışlar. Çok mantıklı yapmışlar.
Fiyatları da burada yazıyor. Burada şişme yataklar var. Fiyatı da beş bin dokuz yüz doksan yen. Biz tekrardan bir yemek yerine gidelim. Yemek ye, şeyde, e, abur cubur yemek, içecek bir şeyler bakarken bir anda kaybolduk içeride. Şu maça karıştırıcıymış herhalde. Öyle diyorlar. Şu tarzda cipsler var. Şunlardan böyle bir, iki, üç, dört hepsinden tek tek alacağız. iki yüz yenmiş zaten. Bir deneyeceğiz, bakacağız tadına. Hani kötü mü çıkar, iyi mi çıkar artık bilmiyoruz da bakacağız. Şu şekilde lollipop var. Cipsler var bu şekilde. Şöyle değişik değişik cipsler. Bunlardan da alacağız, deneyeceğiz. Fiyatları uygun çünkü bayağı uygun. Artık hani kötü mü çıkar, iyi mi çıkar o bizim şansımıza kalmış. Yapacak bir şey yok. Buranın KitKatları da bayağı ünlüymüş. Ee, şu şekilde KitKat da alacağız. Şöyle. Bundan zaten ne aldık? Bir de bundan alacağız. Hatta ben iki paket alayım bundan.
Oğlum hepsini götürüyorum, belki biri buradadır o yüzden.
Fiyatı da zaten şurada yazıyor beş yüz yen diye. Abi her şeyi alasım geliyor. Kafayı, kafayı yiyeceğim burada ya. Şu şekilde değişik ürünler de var. Gerçi bunlardan bizim orada var ama mesela bundan bulamayız kolay kolay. yüz elli dokuz yen yazıyor. Çikolatalar var. Şöyle. Jelibonlar var. Şu an KitKat'ın cennetine düştük. Çileklisi var. Maçalısı var. Kahvelisi de var. Osaka'da ikinci günümüzde ilk durağımız burası oldu. Don Quijote. Buradan alışveriş yaptık. Burası sabah dokuzdan diğer gün sabah beşe kadar açıkmış. Bilginiz olsun. İşte burada kendimizce alışveriş yaptık. Yakınlarımıza falan bir şeyler aldık. Hediyedeki eşya, yiyecek. Yani poşetleri şöyle doldurduk bayağı. Bayağı da büyük. İçinde her şey var. Hani tişörtten ayakkabıya, yiyeceklerden içeceklere, ondan sonra hediyelik eşyalardan ne bileyim şemsiyesi, ışığı, lambası, ıvırı zıvırı her şey burada var. Şimdi gezmeye çıkacağız. İlk önce bunları eve bırakacağız. Geldiğiniz zaman buraya muhakkak uğrayın. İçinde bir sürü bulabileceğiniz şey var. Bir de size önerebileceğimiz tek şey şu burada. Mesela bir yerde bir şey beğendiğiniz zaman illa oradan almayın. Birkaç yere daha bakın. Bunu her yerde yapın. Çünkü fiyatları bayağı değişkenlik gösteriyor.
Koydu.
on bir bin sekiz yüz çıkıyordu.
Ha.
Tax free'yi bir koydu, on bire indi. Tam yetti.
<laughs>
Ee, güzel bir mağaza, her şey var. Şimdi ben aradığımız her şey var değil mi? İnsanın ihtiyacı olabilecek her şey.
Ya çoğu şey var.
Aynen.
Evet, çoğu şey var.
İç çamaşırdan monta kadar her şeyi satıyorlar yani. Elektronik de var.
Aynen. Ya elektronik için bence gitmesin.
Satmıyorlar.
Var da elektronik için de böyle mağazalar var, o geçen gittiğimiz
Var da yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
yer.
Neye benziyor biliyor musun? Bin bir çeşit ürünleri var ya bizim ama salı pazarlarında falan oluyor.
Aa, bir milyoncu.
Aynen öyle bir şey.
Bildiğim bir milyoncu gibi bir şey.
Yani bir girip her şeyinize tamamlayıp çıkabilirsiniz.
Ah. Evet. Bir de yani burada bazı çakma şeyler de var. Mesela ha, imitasyon ürünler de çok vardı.
Yok.
Puma'nın, Nike'ın. Başka var mıydı? Görmedim de.
Bir uğranılması gerekiyor.
Ha, tabii tabii uğrayın. Şimdi bunları eve bırakıp hemen çıkıyoruz. Ee, görüşmek üzere.